Ha? <laughs> Dolmalar hazır.
Çok güzel kokuyor.
Evet, içecekler de geliyor.
Ha?
<laughs> Nasıl heyecanlılar baksana baba.
Sen de böyleydin küçükken. Ramazan ayı gelince için kıpır kıpır olurdu. Can atardın gidip pide almak için. Uzun kuyruk bile yıldıramazdı seni.
Yılmak mı? Mis gibi kokuların arasında sıcak pide beklemeye bayılırdım. Arada mahalleden arkadaşlarla da sohbet ediyorduk. Ne güzeldi.
Evet, sonra da gelir bize uzun uzun anlatırdın. <laughs>
Mehmet nerede kaldı acaba?
İftar vakti yaklaştı. Sofra hazır. Gidip bir bakalım.
Aa, kesin biz de geliriz.
Nereye gidiyoruz?
Yarın bizim arka mahallede panayır alanı kurulacakmış.
Aa, kuyruk olmasaydı haberimiz olmayacaktı bak.
Mehmet, o kadar zaman sıranın ortasına mı gelebildin?
Ben geldiğimde sıranın sonu yan mahalleye uzanıyordu. Herkes pide bekliyor.
Aslan, pide kuyruğunun daha hızlı ilerlemesi için bir otomasyon kolu mu yapsan?
Bu mükemmel bir fikir. Herkes muhteşem, sıcacık, çıtır çıtır pidelere daha çabuk kavuşur.
Bence pide kuyruğuna bir icat yaparak müdahale etmeye gerek yok. Şu insanlara baksanıza.
Hı?
Hepsi ne kadar heyecanlı. Çünkü iftar vaktinin yaklaştığını biliyorlar. Birbirleriyle ayaküstü sohbet ediyorlar. Bunun için kuyrukta sabırla bekliyorlar. Tam da Ramazan'ın ruhuna yakışır bir şekilde.
Aa, haklısın Aslan.
Hı? Sıra bize geldi. Hemen alıp geliyorum.
Hı?
İftara ne kadar kaldı?
5 dakika.
Hadi çocuklar, yetişmemiz gereken bir iftar var. <laughs> Başardık.
Ah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.